Gece üçte bir evsiz tarafından kovalanmış olsaydınız ne yapardınız? Bir arkadaşım ile gece yarısı bisikletle turlamaya çıkmıştım. Gecenin sonunda yollarımız ayrıldı ve benim tek başıma gitmem gereken iki sokak kalmıştı. Yol çalışmaları yüzünden kaldırımda sürmek zorundaydım. Sokaklar tamamen boştu, bir sorun yoktu. Ta ki kendi sokağıma döneceğim noktaya kadar. Orada tek başına yürüyen bir adam vardı. Kırklı yaşlarında, biraz dağınık görünüyordu ama evsiz gibi de durmuyordu. Kaldırım dardı ve onu ürkütmek istemedim. Yaklaşık iki metre kadar arkasına gelince "Hey, arkandayım" dedim. Adam döndü ve bana inanılmaz öfkeli bir bakış attı. Adam beni takip etmeye başladı. Küfürler savuruyor, "Seni öldüreceğim" diye bağırıyordu. Evim sokağın hemen yanındaydı ve bunu fark etmesini istemedim. Bu yüzden bina etrafında bir tur daha atmaya karar verdim. Ama korkunç olan bu değildi. Asıl korkutucu olan tekrar döndüğümde sokağımın köşesinden baktığımda adamı benim evimin merdivenlerinde dururken görmemdi. Sokakta bekliyor, evime doğru bakıyordu. Sanki orada yaşadığımı biliyormuş gibi. Bir daha geçtiğimi görünce bana hiçbir şey söylemedi. Ben de geri dönüp arkadaşımın evine gittim.